Günaydın bir tanelerim, günaydın. Güzel bir kahvaltıda buluşalım dedim. Çok çok değişik. <laughs> Çok değişik değil tabii ki ama değişik tabii. Her gün kahvaltıda bunu yapmıyoruz. Patates kızartalım. Patates deyip geçmeyin. Patates kızartmanın tüm püf noktalarını göreceğiz bir tanelerim. Ufacık püf noktalar hayat kurtarır. Patatesimizi suda yıkadık. Bakın suda. Suyunu hızlıca süzüyoruz. Bir daha yıkıyoruz. Bol suda. Zaten ıslanık önce. Bol suda yıkadık. Önceden de ısladık. Isladığımız suya doğradık. Biberlerimiz var. Haydi hemen geçelim. Yağımız kızıyor. Kızdı. Mühim olan yağımız kızacak güzelce. Patatesimiz görüyorsunuz. Bol suyla yıkadım. Hiç su damlası yok süzekte. Şimdi patates kızartmaktan artık hiç korkmayacaksınız, biliyor musunuz? Tencerenizi bir tane kullanmadığınız tencerenizi kızartma tenceresi yapacaksınız. Yağ koyduğunuzda bu yağ size iki üç ay gider temiz bakarsanız. Her kızartmadan sonra olmasa da bir iki kızartmaya bir güzelce süzüp tenceremizi yıkıyoruz, kapağını yıkıyoruz. Süzülmüş yağımızı kullanacağımız zaman katıyoruz. Şöyle patatesimiz bu arada hazır. Bize bitti, iş bitti. Sadece kapağını kapatıyoruz. Şimdi de bu tarafta biberlerimizi kızartalım. Ben bu arada konuşmaya daldım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, mutluluk verdiniz, huzur verdiniz. Can ailem, buradayım. Daha dik.
Daha umutla, sizlerin destekleriyle. Şöyle biberlerimizi ben bunun birazcık kartmış içi, içini alayım. Düştü, neyse şununkini alayım. Tüm de kızartabilirdim aslında. Niye böyle yaptım ki? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir bir tanelerim. Görmeyeli, duymayalı. Ayrı kaldığımız günlerde güzel bir soğuk geldi geri. Baksanıza kışlıkları giydim. Üşüdük, üşüdük. Akşam Nuran yıkadığı polarları falan geri çıkarttı. Sabahlara şöyle bir değişiklik olsun diyenler. Ay her gün aynı şeyi yedik sıkıldık diyenler. Ben içini severim. Bu çekirdeğini çok severim. Ama bazısında bir kartlaşma olmuş, içinin çekirdekleri siyahlaşmış. Bu da on beş liraya doldurduğumuz biber. Ne yapayım anam, bir şeyler yapayım da bitsin bari. Bu aslında e, düz olandan, e, tüm kızartılandan böyle biber kızartması daha iyi. Daha çok yapabiliyorsun ve hiç vaktini almıyor. Sadece kapatıp kapatıp bir iki kere çeviriyorsun. Öbürü gibi her an arkasını döndürmüyorsun. Ay her tarafı batırdım maşallah maşallah. Nuran sabahtan akşama kadar bulaşık yıkasın. Yeterli mi? Biberimiz bol olsun. Her an yenir biber. Biberi ben yani gerçekten yemek yerine yiyebilirim. Bir gün şöyle on çeşit biber şeyi yapalım. Közleyelim. Ondan neler yapılır? Domates soslusu yapılır, yoğurt soslusu yapılır, sarımsaklı sadece ekşili yapılır. Bak ona gelince yutkundum bir tanelerim. Biber çok. Bir sele de orada var, görüyorsunuz sepet. Bu burada boş vaktimizde olsun gitsin.
İşte biberimiz böyle, bu kolaylığı var. Tüm biberde tek tek çatalla çevirmen gerekiyor. Siz biberi istediğiniz kadar küçüklükte doğrayın. Çatalla alıp yerken de güzel, kolay. Eskiden biliyorsunuz tüm tüm kızar. Onun da ayrı bir zevki var. Onu da seviyorum damda, ateşte falan. Biberlerimiz burada bakın kendi kendine birkaç dakika ol, olacak birkaç dakikaya zaten. Ne şey çektim ya iyi diye kapandı zannettim bir tanelerim. Patatesimizi de gördünüz. Hiç ellemiyoruz. Geri kapatıyorum ben. Sadece göstermek için yaptım. Sadece önemli olan patatesimizin üstünün yağ ile örtülmüş olması. Biberlerimiz çok çabuk oldu. Şöyle bir döndüreyim. Bir de bu tarafı kızarsın. Patatesimiz zaten hiç kaygınız olmasın. Patatesinizi ocağa koyun. Ağzını kapatın. Gidin işlerinizi yapın. Gelin, işten mi geldiniz? Yorgun musunuz? Zaten onun ayarını hemen öğrenirsiniz kendi ocağınızın. Bırakıp da yakmayın yani. Ama güzel, hızlı ateşi seviyor bir de. Bir de yağ mutlaka üstünü kapatmalı. Şöyle patatesimin, ay, biberlerim artık oldu. Yeni görenler, duyanlar. Çıkın çıkın gelin, abone olun bir tanelerim. Fatoş'un Yemekleri Kedin Eli kanalına, Adana'da Fatoş ne yapıyor diye merak edenler hemencecik abone oluyor. Şimdi biberlerim oldu. Ne yapıyorum? Hemen alıp fazla yağını süzüp getiriyorum. Hemen fazla yağlarını süzdüm. Zaten çok yağ koymamıştım. Ama tabii biber de sulu bir madde ya. O da hafif suyunu bırakınca yağ çok gibi oluyor. Şimdi kolayına geldik işin. Eskiden bir kap daha bulaştırırdım. Sosunu da ayrı yerde yapardım. Şimdi şöyle ortaya minnacık bir biber salçası koydum. Biz biber salçasız yiyemeyiz bir tanelerim. Her yemekte olacak. Şöyle biber salçamı koydum. Bunu bak böyle de tek başına yiyebiliriz patates olmazsa. Şöyle sarımsaklarımı doğradığım sarımsakları alıyorum hemen. Onların kokusu çıksın. İlk etapta bir kokusunu bıraktıralım.
Bunu sadece bu şekilde gerçekten yemeklerinizin yanına nefis bir garnitür olur. Sabah kahvaltısında zaten acayip bir güzellikte oluyor. Bu arada Fatoş domatesin birini doğramamış. Anneciğim gibi yapmışım. Annemin yarısı doğranık, yarısı doğranmayık olurdu. İri iri doğradım ha. Şimdi bu şekilde ben bunun sosunu, bu domates sosunu da ayrı pişiriyordum. Bir kap daha kirleniyordu. Ve böyle bir yaptım. Hem daha birbirlerine yoğunlaşıyor lezzeti. Hiç tuz atmadık bu arada bir tanelerim. Bir tuz atalım. Oruç gibi, oruç zannettim birden kendimi. Şuraya da sıçratmışım. Nuran Kalkan'ı her taraf her tarafta yapacağım. Ama kokular sardı sardı. Burasını görüyorsunuz. Bu da kendi başına zaten bir yemek. Bir dakika, birkaç dakika sadece domatesleriyle birlikte özleşsin. Hemen patatesimize geçiyoruz. Patatesimizin sesinden anlıyorum kızarma sesi olduğunu. Anam, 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 anam. Yani insan kontrol etmez mi telefonunu? Programı silmez mi? Birkaç gün önce çektiğimi silmemişim. Yine kapanmış. Tam patatesimi çıkaracaktım. İşte böyle umursamazlık yapmayacağım. Sildim zannediyorum. Şöyle patateslerimiz nar gibi gördünüz. Hiç zahmetsizce sadece altını yaktık. Güneş acayip şekilde her yeri şey yaptı. Görüntü bile gitti. Evet, olmazsa olmaz. Limon suyumu döküyorum bir tanelerim. Olmazımız bizim o, biliyorsunuz. Şöyle misler gibi kokularımı. Şöyle ekmek banılmaz mı buna bir tanelerim, banılmaz mı?
Bu var ya, bir somun ekmek yedirir adama. Kişi başı bir somun ekmeğe hazırlanın. Ben rejim yapıyorum, periz yapıyorum diyemezsiniz bunda. Ay şunun içini bile ekmeğe sürtmezsek olur mu bir tanelerim? Oh, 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 tada bak. Şurada çekeyim, orada güneş artık görüntümüzü mahvetti. Şurada sade biber. Burada patatesli biber. Burada <laughs> yanında yiyebilirsiniz bir tanelerim. Yakınından geçmemem gerekiyor. Ana çatal alsaydım. Ekmeğimizi banalım. Kalite kontrolü yapmayak mı bir tanelerim? Şuradan bir çatal alayım. Vallahi ne oldu? Kaç dakika sürdü? Al. Her şeyimiz hazır. Bu nasıl yenir biliyor musunuz? Al, al çocuğum, al, sakın sakın sakın. Aa, pis, pis. Bak oraya atlayacak. Pis, pis, pis. Bak. Ağız spreyleri var ya, hiç sevmiyorlar kendilerine ağız spreyi. Ağzına sprey sıkacağım seni. <laughs> Ağzına. Çünkü burada tripodumu çok zor durduruyorum. Durmuyor ama çocuğum oraya atlamak istiyor. Ağız spreyini sıkacağım bebişim. Çatalımızı ne yaptık? Önce şu bibere bir ayrı banmak istiyorum. Ve bu biber nasıl biliyor musunuz? Acı ama herkesin yiyebileceği bir acı. Ne oldu? Dolapta dursa araya gidecek. Aklıma geldi. Dedim bunu çok aldım, bitmiyor. Kaç kere közledim. Gözüm doymadı ki. İki kiloya yakın biber alınır mı? Şöyle Adana sokumu da yapalım. Adana'da böyle ekmek arasına sokum derler. Anam bir tanesi uçtu biberin. Biberim uçtuğu için şuradan biber takviyesi yapmak istiyorum. Ay kız ikinci düştü, ikinci.
Sizleri seviyorum. Adana'dan kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hep benimle kalın bir tanelerim. Aa, ne oldu? İki patatesimiz vardı. Biraz bolca biberimiz vardı. Üç küp de domatesim kalmıştı. Ne oldu? Vallahi iki tabak kocaman yemek çıktı. Bugünkü yemeğimiz çıktı. Hoşça kalın. Hadi ben de dürümümü yiyip durayım vallahi. <laughs> Durmam artık. Ya görüntüye bakın ya. Beş dakika yemeğe. Birazdan çayı koyacağım. Aşkım. Görüyor musunuz Nuran çiçeklerini? Hiç göremiyorum ışıktan. Umarım gözüküyor. Ya bunlar nedir ya? Nurancığım dünden beri bunlara bakıyor. Hoşça kalın.